Final bölümünün ikinci kısmına sadece on gün kaldı ve hepimiz heyecanla bekliyoruz. Bekleyişimizi sürdürürken final hakkında yapılan etkileyici bir teoriyi sizinle paylaşmak istiyorum. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere Adrien, Gabriel'in zorlamasıyla Paris'ten ayrılmak zorunda kaldığında Felix ile yer değişmiş ve Felix Paris'ten ayrılmıştı. Fakat daha sonra yayınlanmış olan bu fotoğraf ile Felix'in Strike Back bölümüne geri döneceğini öğrenmiş olduk. O halde şunu soralım. Gabriel yer değiştiklerini öğrenecek ve sonunda Adrien'i hala ayrılmaya zorlayacak mı? Bana kalırsa artık hayır. Neden diye düşünürsek eğer muhtemelen Felix yüzünden ama farklı bir şekilde. Felix'in Adrien'la yer değiştirmek istemesinin sebebi onu içinde olmak istemediği bir durumdan kurtarmaktı. Adrien'in hayır diyemeyeceğini bildiği için bunu teklif etmekten çekinmedi ve Natalie ile birlikte Paris'ten ayrıldı. Çünkü onun asıl hedefi şu anda Natalie'de olan yüzüktü. Yani eğer her iki yüzüğü de eline geçirmeyi başarırsa tüyün yani Amok'un içerisinde olduğu nesne elinde olduğu için Gabriel'ın artık Adrien'i kontrol edemeyeceğini düşünüyor olabilir. Bu da Adrien'in nihayet babasına ayrılmak istemediği konusunda hayır diyebileceği anlamına geliyor. Ve Gabriel ilk kez Adrien ile aynı fikirde olmak zorunda kalacak. Burada tavus kuşu mucizesi hakkında bir soru da var. Eğer yüzükler Felix'te ise ve bu yüzden Adrien artık kontrol altına alınamıyorsa bu ikisinin de hala varoluştan kopmakla tehdit edilebildiği anlamına gelir. Bu durumda final bölümünün başlığını hatırlayalım. Shadow Moth'un son saldırısı. Kaybettiği ve savaşlar nihayet bittiği için değil, artık Shadow Moth olmadığı için. İki mucizeyi birleştirdiğinde Shadow Moth oluyor. Mucizelerin durumundaki bir değişikliğe göre başka bir isim değişikliği söz konusu olabilir. Kahramanlar mucizelerden birisini kurtarmayı başarırsa veya birisini geri alırlarsa bu dediğim gerçekleşebilir. Ya da Felix mucizeler ve yüzükler dahil olmak üzere istediği her şeyi elde etmeyi başarabilir. Gerçekten çok fazla ihtimal var. Bunlardan hangilerinin gerçekleşip hangilerinin gerçekleşmeyeceğini on iki Mart'ta yayınlanacak olan Strike Back bölümünde göreceğiz. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.